Merhabalar. E M D R terapisinin açılımı göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işlemedir. Shapiro isimli bir psikolog bir gün parkta otururken sıkıntılı bir gününde arabaları izler. Gözlerini bir sağa bir sola hareket ettirir ve sıkıntısının azaldığını fark eder ve bunu bir araştırma konusu olarak incelemek ister. Daha sonra şunu fark eder ki bizler R E M evresinde geceleri rüya gördüğümüzde gözlerimiz bir sağa bir sola, bir sağa bir sola ritmik şekilde hareket eder. Bunun sebebi de gün içerisinde yaşadığımız veya önceden yaşadığımız olayları rüya yoluyla işlemlenmesidir. Yani ruh sağlığımızı dengede tutan bir unsurdur. Fakat bazı yaşantılar vardır ki, ki biz bunlara travmatik yaşantılar diyoruz. Birey bunları işlemleyemez. Özellikle sağ beyninde, özellikle anıların, daha çok duyguların yoğunlukta olduğu bölümde bu anı hapsolur, depolanır. Ve tıpkı ilk gün yaşadığımız gibi bizim tepki hissetmemizi yol açar. Örneğin trafik kazası geçiren birisi tekrardan o trafik kazası geçirdiği yere gittiğinde tıpkı o gün yaşadığı anı tekrardan yaşamaya başlar. Zaman zaman zihnine bu yaşadığı an gelir ve bunu zihinden uzaklaştırmaya çalışır. Fakat uzaklaştırmaya çalıştıkça daha fazla gelir. E M D R terapisiyle de bu sağ beyinde olumsuz olarak depolanmış anıyı çift yönlü uyarımlarla, tıpkı uykuda yaptığımız gibi çift yönlü uyarımlarla işlemlemeye çalışırız. İşlemlediğimiz zaman beynimiz o anıdan bir şey öğrenerek sağlıklı bir şekilde çıkar ve o meseleyi iç dünyamızda halletmiş oluruz. Dolayısıyla birey artık o kötü anıyı yine hatırlar fakat çok silik bir şekilde, bazen tamamen duyarsızlaşarak hatırlamaktadır. Yani birey örneğin ki bir trafik kazası geçirdi ve ben çaresizim kognisyonu, düşüncesi geliştirdi. Biz onu benim çarelerim var şekline alıyoruz ve birey artık o anıyı düşündüğünde kötü bir şey hissetmemekte ve aksine oradan güçlenerek çıktığı için çok daha olumlu duygularla bu anıyı hatırlamaktadır. E M D R terapisi şu anda travmalar için en etkili terapilerden bir tanesidir ve başka bozukluklarda kullanılabilmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.